Evet, güzel Erzincan'a gidelim şimdi. 5. Dumanlı Gençlik ve Doğa Festivali'ne ev sahipliği yaptı Erzincan. Birçok branşta da spor faaliyetlerinin gerçekleştirildiği etkinlikte renkli görüntüler yaşandı.
Güreş müsabakaları ilgiyle izlendi. Ok atıldı, tırmanış yapıldı. Erzincan'ın Refahiye ilçesinde 5. Dumanlı Gençlik ve Doğa Festivali düzenlendi. Güneşli havayı fırsat bilenler etkinlik alanını doldurdu.
Festival çok güzel geçiyor, çok eğlenceli. Pandemiden sonra çok iyi oldu okulların açılması ve böyle bir etkinlik olması.
İkincisi düzenlenen Dumanlı
Festivale Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'yla AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım da katıldı.
Futboldan basketbola, yüzmeye, atletizme, boksa, jimnastiğe, okçuluğa, güreşe her alanda Türkiye'nin gençleri kadınıyla erkeğiyle iddiasını daha yukarılara taşıyacak. Ve biz de bunun önünü açmada, bu anlamdaki hizmetleri büyütmede yine gece gündüz demeden var gücümüzle, tüm imkanlarımızla el ele vererek çalışmaya devam edeceğiz.
Binali Yıldırım gençlerin en büyük güvence olduğunu söyledi.
Bizim en büyük güvencemizsiniz. Onun için biz de yanınızda size uymaya, size yetişmeye, sizin enerjinizden güç alarak birlikte koşmaya, yürümeye devam edeceğiz.
Gün boyu süren etkinlikte katılımcılar gönüllerince eğlendi.